But I wish you the best for the rest of your life.
Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra vlog çekiyorum. Ama ders çalışma vlogu değil tabii ki. Ay. <clears throat> Neyse, bugünkü vlogumuz birazcık dolu dolu olacak. Umarım çekebilirim. Çünkü bundan önceki vlog çekmek istediğimde İstanbul'a ve Kocaeli'ne gitmiştik ve asla çekemedim. Hiçbir şey çekemedim. O yüzden çok mutsuzum. Çünkü orada çok çok eğlenmiştim yani. Keşke çekebilseydim. Eğer çekebilseydim bir de atabilseydim var ya nasıl fena olurdu. Neyse. Bugün ilk başta arkadaşıma gideceğim. Oradan da halamların köydeki bahçesine gideceğiz. Mangal falan yakacakmışız. Öyle yani. <clears throat> Ve ben de niye sürekli alkışlıyorum ya? Neyse, ben de vlog çekmek istedim. Of ya. Çok çok özlemişim vlog çekmeyi, inanabiliyor musunuz yani? Neyse, çok çok boş konuşmaya başladığımı hissetmekteyim. Niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. <gasps> Of ya. Oha, ilk defa bir vincin hareket ettiğini görüyorum. Böyle dönüyor şu an. Oha, bayağı dönüyor. <laughs> Neyse. Şimdi ben sipsiyahım yine. Ama tabii ki üstümü değiştireceğim. Böyle gitmeyeceğim. Bir güzelleşeceğim. Bir tipimi falan toparlayacağım. Ve ilk defa da saçım toplu bir videomda. Gerçi yani böyle topuzlu. Normalde ben çok böyle saçlarımı toplamıyorum. Toplarken de genelde bir şey çekmiyorum. Gerçi Korku Evi vlogunda da sanki saçım topluydu. Neyse ya, çok da önemli değil. Şimdi ne giyeceğimi de bilmiyorum ve hava o kadar sıcak ki. Deli dehşet sıcak yani. Ankara bugün bizi kasıp kavuracak gibi ve dün de bu meteorolojideki çalışanlar mı? Neler oluyor onlar? Neyse, demişler ki işte meteoroloji, evet meteoroloji. Neyse, demişler ki işte dışarı çıkmayın falan, çok sıcaktı gerçekten dün ama dün akşam çok fena esiyordu yani, bu güzel bir esintiydi. Ben balkonda oturuyordum ve böyle ağaç, bir tane kavak ağacı var burada kaç bin senelik ve böyle bir esiyor bir esiyor, süperdi yani. Ya benim konudan konuya geçme olayı şaka mı? Neyse, ne giyeceğimi asla bilmiyorum. Hava da çok sıcak ama sanırım kot pantolon giyeceğim. Ya kot pantolon giymek de çok büyük bir yük gibi geliyor. Çünkü ağır yani. Böyle hafif hafif bir şeyler giymek yerine sanırım onu giyeceğim. Aslında yeni çok güzel bir şey almıştım. Keten pantolon almıştım ve böyle krem rengiydi. Ve ben de tam öyle bir şey almak istiyorum yani. Tam benim istediğim gibiydi ama Bu bana kısa gelmesin mi? Sonra bu yıkandı çekmesin mi? Neredeyse bana şort oldu yani. Ya, uzun boylu olmak yoruyor ya, yoruyor. Şimdi ben bir odayı toplayayım. Benim yatağım bile toplu değil daha. Oda yine karmaşık. Ben bir odayı falan bir toplayayım. Ondan sonra bir üstümü bir değiştireyim. Şöyle bir kombin check falan yaparız. Neyse şimdi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım ama kombini göstermediğim için şimdi şurada bir tane ayna var benim. Bilen bilir. Bu aynada bir göstereceğim. Ama yani şimdi çıktık yani. Ama Hatice de bizime geldi, bir markete uğrayacakmış hanımefendi. Öyle. Şimdi ben bir kombini göstereyim hemen. Kombinimiz böyle. Biraz renkliyim ha. <laughs> Bayağı bir renkliyim ve normalde saçlarımı da toplayacaktım, açacaktım. Sonra ablam dedi ki bence böyle kalsın dağınık topuz. Arkadan da onlar görüyor. Ben görmüyorum zaten. O yüzden boş verin ya. Ben görmüyorum ki zaten, ne olacak. Neyse böyle. Bu tişörtü aldığımdan beri çok az giyiyordum bu arada. Neredeyse hiç giymiyordum. Birkaç kere falan giymiştim. Annemler ayırdı diyordu hiç giymiyorsun, hiç giymiyorsun. Bir kerelik onların hatırına <laughs> giydim. Evet böyle. Çok kırmızı ve pembe bir de morum, mavim de var. Ama mavi kot renkler sayılmamalı bence. Boyum da yetmiyor zaten. O yüzden hani şöyle duruyorum <laughs> gözükmek için. Tamam söylerim ama onlar evde yok. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi biz arabaya bindik. Marketin oraya geldik ama Hatice Hanım hemen öne geçtiği için ben de arkaya oturmak zorunda kaldım. Ama ablam şoförken ben hep yan koltuk prensesimdir ve burayı da kimseye vermem.
Hatice marketten bir şey alacakmış da BİM'e geldik. Cips alacakmış, Ömer'le yiyecekmiş.
O yüzden buraya geldik. Ablam da öyle telefonla falan konuşuyor.
<laughs>
Hava da çok sıcak.
Öyle olanlar.
Gerçekten yandım yani. Şu an böyle yüzümden ter akıyor resmen.
Hı hı. Sen ne yaptın?
Çok sıcak.
Aha, geçti.
Neyse. Böyle.
Sen ne yaptın?
Piştim.
İyi misin?
Yandım, çok sıcak.
Hı. Sen aralarına
Geliyor mu şimdi?
yan yana, iki de bacı yan yana, girsem aralarına, girsem aralarına. İki de bacı yan yana.
Evet.
Daha demin şu peçete uçtu.
Evet. Hatice çok sıcak diye arka iki camı açmış ve sonra o da şu camın oradaydı. Sonra ben uçmaya başladı, her yer peçete oldu. Biraz düğüne hazırlık şarkıları gibi oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi bina içinde olduğum için sessiz konuşayım dedim. Şimdi geldim Sude'lere. Allah'ım şu kapıyı açarken aradım tam Sude. Dedi ki 115 kareye. Ben de salağım, bir an 110 kareye <laughs> bastım. Sonra 110 kareye aradım. Diyorum Sude bu niye aramıyor, niye olmuyor? Sonra fark ettim ki 110 kare demişim. Neyse. Ondan sonra asansör kapısı tam kapanmamış. Neyse. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Asansörden de çok korkarım ben. Neyse. Asansör bayağı küçük bu arada yani gerçekten. Yani daralma korkusu olanlara ne deniyordu ya. Neyse. Yanlış yeri aradım yani. Ya daha Sevdeler de gelmiş bu arada. Ben önceden geldim ve işte 36 geçiyor. Normalde 1 gibi gelecektik. Sonra Sevdeler dedi ki 1, 1.30 gibi falan geleceğiz biz. Şu an 1.36 geçiyor saat. En son saat 2 oldu. Ben 5'te geri gideceğim. 5, 5.30 gibi. Ama işte anca bunlar geldi. Suda ne tarafta oturuyor bilmiyorum. Sadece bir kere geldim. Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Sude ile biz hasbihal yapıyorken sonunda Sevde ile İclal'le geldi. Şimdi Sude onlara kapıyı açıyor sanırsam.
Tamam ben.
Evet, Sude'nin ilk benimle vlogu herhalde.
Öyle mi?
Herhalde öyle.
İlk vlog mu?
<laughs>
Bunu YouTube şeyine koyacak mısın?
Evet.
Ben çünkü senin gibi YouTube videonda yokum.
O yüzden çekiyorum, ondan bahsediyorum zaten.
Oha. Ama altında şort var, ben oraya geçmeyeyim.
O zaman böyle yine gözükmez ki buraları.
<laughs> O zaman.
Ya da çöm. <laughs> Şimdi Sevdeler gelecek şuradan.
Aynen. Tamam, ben kamerayı
Evet. Böyleyiz. Çok da zıt renkler giymişiz. Sude sipsiyah.
açalım.
Ay gözüküyorlar orada. <laughs> Sen de gözüktün ama. <laughs>
Neyse bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
<laughs> Ne yapayım? Aynen.
Bu arada son attığım... Sen benim videolarımı izledin mi? Bak sen hiçbirini mi izlemedin?
Şey attım. Ders çalışma şey attım.
Ha, onları izledin mi?
Evet. Bir tanesini izledim.
Hayır. Hangisini izledin? Birinci mi?
İlk attığını.
Ha, ikinci attığım kaç kişi izlemiş biliyor musun? 1000.
<gasps>
İnanmıyorum arkadaşlar, beni seviyorsunuz sanki.
Çok iyi. Sanki.
Neyse, çok sevinçliyim o yüzden ve en son baktığımda 101 abonem vardı. İnanamadım yani.
Oha çok iyi. Ben ablamın şey...
Allah razı olsun arkadaşlar.
Şimdi benim tabletimin şarjı bitti. Ablamın tabletinden girdim. Senin kanalına girdim. Tüm videolarını beğendim.
Ya işte budur. <laughs> Budur ya.
<laughs> Hala zaten bir baktım sürekli önüme TYT bilmem ne bir şeyler çıkıyor.
Gerçek arkadaş.
Ay.
Ay hala gelemediler ya. Bir şey diyeceğim, ben kurabiye pişiriyorum da arkadaşım yapıyor. Tam bir şey olmaz.
Ama güzel değilsin zaten. Selam kızlar.
Kanka zaten seni çiçeğini gördüm.
Evet arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet selam. Hangisine sarılayım ben? Sana da selam size.
Aa.
Sude bir anda videoyu kapatmış ya.
Ha evet kapat.
Merhaba.
Çok özledim seni.
İyiyim. Ben de.
Sonuna geldiler yani şükür.
Ne zamandır gelmiyorsunuz ya.
Gerçekten biraz öyle oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi biz 101 oynayacağız.
Evet. Ama ben oynamayı bilmiyorum.
Çok heyecanlı.
Şey diyeceğim, Ceylin sen hangisisin?
Ben normal değilim. Kaç tane yapıyorduk ya?
Ceylin sen şu Ceylin
7.
6 mıydı?
misin? Ceylin sen şu Ceylin misin?
Evet. Şimdi İclal taşları diziyor, onları çekemiyorum çünkü bir anda çiçek gibi açıldılar. Neyse. Bir oynayalım, ben bir yeneyim şunları. Arkadaşlar biz şu an okey oynuyoruz ama yani 101 oynuyoruz ama nasıl? Herkes herkesten taş çalıyor. Hepimiz böyle birbirimizi yakalıyoruz falan. Çok fenasal bir şekilde oynuyoruz. Şimdi herkesin ıstakasını göstereceğim. Bu benim ıstaka, açtım. Bu Sude'nin taşları. Bu Sevde'nin, ben de şu an görüyorum. Bu da İclal'in 38 ile başladı zaten. Yani hayvanat nasıl başladı öyle anlayamadık. Öyle ben de açtım. Ve Sude geldi. Ben de video çekiyordum.
Sen kendine mi konuşuyorsun?
Hayır, video çekiyordum vloguma.
Ha, merhaba.
Evet, burada da Sude var. Evet.
Merhaba elbise.
Böyle. Bekliyoruz şimdi, kızlar namaz kılmaya gittiler. Ay, ay, Sude'den taş almak da dünyanın en zor şeyi bu arada. Geçen turda Sude'den kırmızı 10 istedim.
Ya bir şey diyeceğim.
Tamam, benim 2 tane vardı ve ihtiyaç yok der. Açmıştı zaten. Dedim ki Sude kırmızı 10'u ver ve Sude elinde şöyle tutuyor.
Ya alsana onu da.
Elimden nasıl alayım? Akbaba gibi Sevde'yle İclal var.
Ya eli zaten dizimin orada. Ben dizimin altına tutuyordum.
Hani şuraya bırakırsınız, bakın köşeye bırakırsınız, orada şöyle alınır.
Belli olur bu arada.
Ama yok. Onunla çok zor. İhtiyacım olan bir taş var mı?
Var. <laughs>
Neye ihtiyacım var?
Bakayım.
Şunlar var. 6, 10. Şu 11'i versem 9'um var.
Yok. Oha evet.
Şuradan bak, şuradan da 3 oldu bile.
İclal açtı mı?
Bir tane.
Bir şey diyeceğim. İclal'inkine bak. Eğer onda işleyebileceğim bir şey varsa benden al.
4 oldu. Benim şu 4'leri halletmem lazım ya. 4'leri bir yere göndermem lazım ya.
İclal'e baksana bir.
İclal dedi maşallah. İclal'in eli bayağı iyi ha. Ciddi anlamda. İyiymiş. Ha.
E ben açabiliyorum o zaman şu an.
Denersin. Neyse buraları da koyarım.
Ben bu arada dörtlerde nasıl puan yapıldığını hala anlamadım.
Dörtlerde şöyle. Dördüncüyü 3'e bölüyorsun, ikinciye ekliyorsun.
Ha 5'i 2'ye 3'e bölüyorum. 1.
Aynen 5'e 3'e böl. 1, 1'i 1.
1, 1 mi yapacağım 2 mi? 1.
5 böl 2, 2. Ne 1'i? 5'i 3'e mi bölüyoruz?
5 bölü 3 1.
Evet 3'e bölüyoruz.
3'e bölüyoruz.
1.
Elbise o bir şey olur mu?
Yani burası 6 puan olmuş oluyor.
Seda kol...
Burası 6.
Seda hayır diğeri.
Burası 6, 12, 13, 14, 14, 24.
Saat kaç?
E sen açabiliyormuşsun ki zaten. Şimdi sıra bende.
Tamam açarım.
Ben sana taş attıktan sonra açarsın. Bayağı da büyük taş açıyormuş yani. Sude daha yeni öğreniyor ama bayağı iyi yani. Arkadaşlar şimdi annemler beni aldılar ve halamların bahçesine gidiyoruz şimdi. Babam da öyle bir şeyler anlatıyor şu an bize. İşte buradaki evlerle alakalı falan filan. Evde hiç gözükmüyor.
Aç.
Neyse. Böyle yani. Çok sıcak ama çok. Terden öleceğim ya. Her yerim terledi ya. Evet sonra geldik. Bahçe. Burada da şurada da dedem şeylerini giyiyor. Terliklerini giyiyor. İçeride oturuyormuş dedik. Dede dışarı gel. Birazdan da mangal yakacaklar. Yani babamla eniştem yakar herhalde. Babam kendi terlik seçiyor. Şu tarafta.
Ha, kendimiz yok mu hiç ya?
E şu beyazları giy işte.
Babam çıplak ayakla geziyor.
Orada lan yok.
Baba arabada var.
Arabada senin terliğin arabada.
Benim arabada bu da alayım o zaman ya.
Araba açık zaten.
Hala terliklerini giyiyor baba.
Anca giyiyor zaten halanla ikimiz.
<laughs> Ne diyor ya?
Ceylin abla dart oynayacağım bak.
Oyna hadi. Oo. Hayır ya benimki tam olmaz. Benimki bana dar geliyor. Babama nasıl olacak? Arkadaşlar şu an hala mangalı yakıyorlar.
Onlar az orta yok pişmiş, az pişmiş.
Ve burada da halamlar ve annem.
Koyayım mı ben Ömer? İster misin köfteyle ekmek?
Çok süper bir masamız var. Göstereceğim şimdi.
Ekmek getir getirin.
Sabillotlarımız ve salatamız var. Burada böyle patlıcanlı bir şey.
Mezelerimiz.
Burada da bu lahana şeyi sanırım çok severim. Böyle burada salatalık cacığın da şey hali gibi.
Salatalık o kız şey.
Sonra
Salata salata.
cacık gibi ama yoğurt ve salatalıktan oluşuyor gibi.
Hayır, elma var onun içinde.
Elma mı?
Tabii.
Burada da şeyler, sinekler gelmesin diye kahve. Sonra burada elmalı turta sanırsam. Sonra burada da böyle mısırlı, biberli bir şey.
Bu da biber. Köz biber salatası.
Burada da tavuklar. Halam da burada salata yapıyor.
Evet.
<laughs> Böyle burada da annem.
Şey hallerimizi çekip de video yapma da.
Burada da işte eniştem, amcam falan. Burada da babamlar.
Burada da ablam. <laughs>
Ceylin, bir tane kuru soğan lazım.
Geçelim. Kuru soğan almaya. Tamam. Evet. Hala bekliyoruz. Ne kadar kaldı? Ne kadar? Az kalmış. Ama ne kadar?
Yıkandı mı ki?
Islak ya. Ipıslaktı. Ha bak ıslak oldu buradan bile <laughs> gözüküyor Allah.
İşte yıkandı mı yoksa poşetin ıslaklığı mı?
Yok ya. Islak yani bayağı.
Buralarda epeydir et met yiyen yok mangal. Hayvanlar eti görünce koştular.
Bir de kurbandan sonra bir artıyor sinekler.
Her yer sinek koyuyor. Hepimizin eli pis zaten.
Ver kızım geç.
Koş anne koş. Yiyecek kim kalmadı.
Et mi?
Yer canım yer. Her şeyi yiyorlar. Çorba bile içiyorlar sizler.
Bu başka kedi ama.
Olsun.
Da topladık ve ay. Şimdi şuradan. Ay.
Aa dur gel şeye bak.
Ne yapıyorsunuz burada?
Beyza fişi nerede bunun?
Aa, dikiş makinesi. Babamın uzmanlık alanı.
Senin?
Ben dikiş dikmeyi bilmiyorum maalesef. Öğren. Babam öğretmiyor bana.
Kablosu nerede onun?
Ay güneş ne güzel gözüküyor. Kıpkırmızı gözükür mü bilmem ama. Çok güzel gözüküyor.
Hani baktın mı?
Kablosu nerede kablosu?
Kablosu burada. Gel şey.
Biz de kala kala zengin oldu.
Ya biz de kalmayla ne zengin olacak? Biz de kala kala.
Yani bir şeysiz diyorum hani fakir fukaraydı.
Vallahi. Fakir fukara biz de kalmayla ne alakası var? Biz de kala kala zengin olduk.
Şey mi?
Biz de kala kala.
Hastaneden sonra biraz böyle yaşlılık şeyi.
Çok zayıflamış dedem ya.
Ayakları da batmıyor. Zor basıyor.
Zayıflamış değil mi?
Çok zayıflamış.
Zayıflamadı da yüzü çöktü aslında. Göbeği aynı.
Ama kolları falan da
Şurada alsın Meral içeri götürmeden.
Bunlar da şeyi yıkamışlar. Evi falan da yıkamışlar. Binayı da yıkamışlar. Ön tarafı kötüydü.
Bir dakika dur ama daha hava
Orayı da yıkayınca arabayı da yıkamışlar.
Hava iyice kararmadı.
Ben sıcak dedim sonra yıkarız.
Biraz bir şey de getir diyecektim. Burada böyle şişeler vardı ya şey
Camdan değil mi?
Kim?
Enes.
Ne?
Çok rahat şu an babamla. Ben böyle uzattım, babam böyle.
Kurban düğüne geliyor musun?
Burada namaz kılıyorlardı. Çay ve irmikli, bu irmikle mi?
Mustafa abi kim ya? Hasan'la o arası var mı da?
Geçen gitmişler onlara işte.
Ekler.
Bu kadar kişi var mı saymadık ki. Bak bak saydım.
Saydım ben. Şeyinin Cem de içeride ona da.
Evet, teşekkürler.
Ne diyecektim? Şuraya otur.
Arkadaşlar aşırı korkusal bir şey yaşandı daha demin. Gördüğünüz üzere oturuyorduk normal bir şekilde. Hani oturuyorduk, hani bir şeyler yiyip içiyorduk. Sonra bir anda böyle pat diye böyle bir ses geldi. Sonra bir ağaca böyle ağacın dalı kırıldı. Yere böyle bir şey düştü. Biz de diyoruz bu ne? Çünkü böyle bom diye böyle bir ses geldi. Meğersem mermi atmışlar. Ağacın dalını kırmış. Şimdi amcam jandarmayı aradım. Zaten sürekli silah sesleri geliyordu.
Başımıza mermiler yağdı.
Sürekli silah sesi geliyordu zaten.
Sürekli. Ha.
Gelmiyor muydu?
Başımıza mermiler yağdı.
Allah. Şimdi de işte jandarmayı aradılar. Geleceklermiş. Jandarmalar.
Mermiyi de çekseydin.
Ben çektim ha.
Aa, çekelim.
Evet, Orada duruyor.
Videoya çeksin.
Hemen çekelim onu da.
Direkt kimin attığını bulurlar ya şeyden. Tabii canım.
Ay.
Gezer şöyle bir
Kuzucuğum benim bardağımı almışlar ya, ben çay içiyordum.
Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Nerede mermi?
Sabahtan beri atıyorlar.
Evet, burada mermimiz.
<laughs> Canlı yayın yapıyor.
Hayır, vlog çekiyorum.
Hani o sudan niye harcıyorsun suyu?
Çek çek. Az daha kafamıza geliyorduk hadi.
Evet.
Bu ne?
Abi be hangi suyu döküyorsun biliyor musun?
Bakın kırılan dal da şu. Bakar mısınız?
Göster onu, göster.
Gelir de şey.
Dal kırılmış.
Geri şey yapmıyor değil mi?
Bayağı kırılmış yani arkadaşlar.
Bu sert geldi ya, sert bir şekilde geldi.
Evet, pat diye ses geldi. Korktuk ya. Neyse herhalde jandarma beyler de gelir birazdan. Hemen burayı topladık korkudan yani. <laughs> Böyle bekliyoruz.
İnsana giren bu demek ki değil mi lan?
Arkadaşlar jandarma değil, bizi değil. Jandarma. Karşı nasıl çekeyim?
Bir kırılma sesi geldi. Ondan sonra bir şey oldu. Çocuklar bir şey falan attı. Ondan sonra yaprak düştü. Şunu kırdı.
Evet.
Sabahtan beri komutanım, sabahtan beri atıyorlar.
Köyde bunun şeyi var.
Sünnet düğünü varmış sünnet. Sabahtan beri atıyorlar. Komutanım böyle olur mu? İyi de tahviller yaptırmaya oraya mı gidelim?
Bir hacamat için de gidilmez.
O kadından mı kalacak 3-4?
He?
Süreye mi öptürecek? Kurbağa gibi.
O kadın zaten iki kızı var evli, annesiyle kalıyor. Annesiyle de pek anlaşamıyor. Yok.
Kurbağa prenses.
İki kızı var evli. Küçük çocuk sürüyordu Zeynep Sultan gibi. Nasıl da veriyorlarsa kocası.
Küçücük çocuk mu?
O da sürer.
Hatice gibi.
Zeynep Sultan gibi diyorum, Hatice gibi. Zeynep Sultan gibi diyorum.
Sultan Zeynep sürer zaten.
Yengem bizde Neslihan'la yengem somyanın birine yatmış, işemiş. Necati ile annem somyanın birine yatmış, işemiş. Hadi böyle ikimiz yattık, o da işemiş.
Bütün yataklarda ben dışarı attım mı? Örtüler. Beni istemeye geldiler mi? Ay bu sidiklilerin yüzünden evde kaldım.
Sidik kokusundan adamın içeri
Bu sidiklilerin yüzünden evde kaldım. Artık bir ekin öbür dipte bir oda vardı ya, kışın oturuyorduk. Orada ekin dolu kırık sandalyeler, bir koltuk vardı yeşil. Artık oraya aldık mecburen adamları. Yer yok oturacak. Yataklar örtüler hep dışarıda. Biz altı kıza bakacağız Beyza. Biz altı kıza bakacağız. Hangisini beğenirsek dediler.
Anne gerçekten bu şartlar altında nasıl evet diyebilirsin anlamıyorum.
Aslında bu tehlikeli lan, yangın mangın çıkartabilir.
İnanmıyorum ya.
Önceden öyleydi. İsmail Dayı'na da geldik biz sizin koya. Bir üç tane kız vardı. Kimdi bilmiyorum. Habire süpürüyor, habire süpürüyor.
Şey işte onlar Sema Halime'dir.
Herhalde sizin köydeki bütün kızları dolandık. Sizin eviniz yeni yapılmıştı o zaman. Sema'yı oradan hatırlıyorum ben.
Tamam 86 yılında işte
Hatice ablaya da baktınız
Oha.
87, 88.
Söylemesi. <laughs> Halil söylemesi ayıp, Hatice'ye de bakmıştık. Bir yere gittik, habire süpürüyor. Sem teyze bir durun dedi, bir geçelim ondan sonra süpürün dedi. Kim dizdi o?
Halime gibi.
Görücü gelecek diye mi süpürüyorlar?
Habire süpürüyor.
Kendini gösteriyor.
Üç tane kız vardı. Kimdi bilmiyorum. Şimdi hatlar gibi tatillere gezer.
Hamide gibi.
Kısmet.
Özel eğitim öğretmeni.
Abi dedim özel eğitim.
Hamide de yazık gencecik kaldı.
Kardeş de benim adamım.
Kardeşi de bekar.
Hacı Ahmet.
Hacı Ahmet.
O da bekar.
Öyle mi?
O da kaç yaşında?
Emlakçı o da.
Kaç yaşında?
O niye evlenmedi şurada?
Ben almayayım canım. Bana dokunur bu saatten sonra. Kardeşi vardı ama. 50 yaşında da ne bana anne mi diyecek, abla mı diyecek, ne diyecek dedim hadi Beca. Aman diyor, büyük olunca da diyor zengin olur diyor. Geç senin evinde var, arabanda var, zenginliğe de ihtiyacın yok ya diyor.
Zile bastırıyor.
Zile basıyorum ki birisi gelmiş gibi, ha, herhalde komşuların geliyor diyor. Evet diyorum, kapatıyorum. Bas.
Kendi çalıyor zili.
Bugün de
Evet arkadaşlar, ben videonun sonu çekmeyi unutmuşum. <laughs> Ama dün çok komikti yani, aşırı eğlenceliydi. Çok güldük. Ve hani baya güzel bir sohbetti. Zaten komik komik olan kısımları koydum. Yani güzel bir videoydu bence. <laughs> Görüşürüz.